Shiba'nın bu mükemmel ve kötü düşüşü, mükemmel diyorum çünkü gerçekten mükemmel düştü. Çünkü bu mükemmel düşüşün yükselişi konsolidasyonun büyük bir patlamasıyla son bulacak. Bakın sevgili dostlarım, beni iyi dinleyin. Shiba'nın buradaki temel destek seviyesi sıfır nokta sıfır sıfır on. Yani şu anki gördüğümüz seviye. Tarihlerimiz ayın kaçını gösteriyor? Şu anda beşinci ayın altısı on sekiz elli üç. Sizlere bu videoyu hazırlarken Shiba'nın fiyatı sıfır nokta sıfır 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 on dolar. Peki buradaki anahtar direnç seviyesi hangisi? sıfır nokta sıfır sıfır on iki ila sıfır nokta sıfır sıfır on beş dolar. Tabii ki de sıfır nokta on dolarlık kilit destekle Shiba'nın fiyatı kritik bir noktaya yaklaşıyor. Bakın alçalan üçgende en tepe noktaya bir adım daha yaklaşıyor. Bu formasyon nedir? Düşüş eğilimidir. Yani burada düşüş eğilimini gösteriyor şu bölgede. Bakın gördünüz mü? Düşmeye başladı. Yani bir kırmızı mum çubuğu oluşturdu. Bu ne demektir? yüzde altmış veya yüzde altmış beş oranında bir kırılma gelebilir. Ancak burada yükseliş kırılması gelirse Shiba sıfır nokta sıfır sıfır on iki dolarlık kilit direnç destek seviyesini aşabilir. Burayı aşarsa ne yapacaktır? Hedefi aşarsa ne yapacaktır? Gözünü yükseğe dikecektir. İşlem hacmine bakacak olduğumuz zaman şu kısımda işlem hacmine bakacak olduğumuz zaman hani yok gibi bir şey. R S I ise altmış puanın üzerine ne yazık ki çıkamadı. Şu ana kadar en düşük seviyelerini yaşıyor Shiba. Bakın şu anda en düşük seviyelerini yaşıyor. M A C D ise yükselişini biraz sürdürüyor. Burada önemli olan nokta M A C D. Ayı piyasasının da son bulacağını düşünürsek, bakın ayı piyasasının da yapmış olduğumuz tahminlere nazaran son bulacağını düşünürsek Shiba'yı önümüzdeki haftalarda ya da önümüzdeki günlerden itibaren çok şahane paralar bekliyor. Yani Shiba yatırımcıları şahane paralar kazanacak. Bakın eğer panik satışı yapmazsanız, arada tabii ki de yine düşüşler gelecek ama Shiba artık bu konsolidasyonu mükemmel bir patlamayla son buldurabilir. Sizlere de bu videoda bunları söylemek isterim sevgili dostlarım. Kesinlikle zarar etmenizi istemiyorum. Kesinlikle elinizdeki parayı kaybetmenizi istemiyorum. Dikkatli davranın sevgili dostlarım. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.